Merhaba arkadaşlar, Matematiğin Kimyası YouTube kanalındasınız. Bugün sizlere kimya ve elektrik ünitesine giriş kısmını anlatacağım. Kimya ve elektrik nedir? Redoks tepkimeleri nelerdir? İşte indirgenme, yükseltgenme, yarı tepkimeleri nelerdir? Yükseltgenme basamağı nedir? Onu anlatacağım. İlerleyen serilerde de redoks tepkimesi gelecek. Kimya ve elektriğe yavaş yavaş girmiş olacağız.
Başlayalım.
Arkadaşlar, kimya ve elektrik dediğimiz kısım aslında kimya ve elektriğin ortak bir çalışma sonucu çıkmış ve bu kimyanın alt dalına da elektrokimya denilmiş. Peki hocam elektrokimya nedir? Elektrokimya şudur arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerden elektrik elde etme olayına elektrokimya deniyor ve bizim işleyeceğimiz ünitenin ismi de kimya ve elektrik diye geçiyor. Peki hocam elektrik nasıl üretiliyor dersen, kimyasal tepkimelerde elektronların indirgenme ve yükseltgenme olayları sonucu elektrona bağlı olarak potansiyel bir sayısal değer elde etme olayına deniyor ve bunları inceleyen kimyanın alt dalı da neymiş? Elektrokimyaymış. Peki doğada arkadaşlar, bunu ben size her zaman söylüyorum. Fiziksel olarak niceliklerin korunması gerekiyor. Ne demek istiyorum? Herhangi bir kimyasal tepkimede arkadaşlar, bakın proton sayısı, elektron sayısı, nötron, kütle numarası ve iyon yükü korunmaktadır diye geçiyor. Peki ben size hatırlayacağınız üzere ne demiştim? X diye bir şey yazdıydım. Buraya yük dediydim. Buraya elektron sayısı dediydim ki yükle elektronu toplarsanız proton verilirdi. Protonla da nötronu toplarsanız kütle verilirdi arkadaşlar. Bakın bizim şuraya yazdığımız her şey fiziksel olarak kimyasal tepkimelerde korunmaktadır. Bu da size ek bilgi olarak geçsin. Peki hocam şimdi redoks tepkimesi nedir? Onu söyle bize der gibisiniz. Redoks tepkimesi arkadaşlar indirgenme ve yükseltgenme olaylarının gerçekleştiği tepkime türüdür. Redoks tepkimesi ya da redüksiyon ve oksidasyon diye geçer arkadaşlar. Redüksiyon ve oksidasyon aslında şudur. Elektron alma ve verme olaylarının aynı anda gerçekleşmesi. Alma ve verme olayları aynı anda gerçekleşirse biz buna ne diyeceğiz o zaman? Redoks tepkimesi dememiz gerekiyor. Peki redoks tepkimelerinin en önemlisi neymiş? Bakın sorularda gelebilir. Elektron alma verme tepkimesiymiş, tamam mı? Yani siz elektron alıyorsunuz ama elektron vermiyorsunuz. Redoks değildir. Ya da mesela demişim ki eğer redoks tepkimesi olması bekleniyorsa elementlerin değerlik elektronlarının sayısının azalması ya da artması görülmektedir. Yani aslında burada değerlik elektron sayısından kastım şu arkadaşlar. Bizim yükümüz. Yani bir yüküm artı ikiden artı üçe giderken diğer yüküm eksi ikiden artı bire gitsin, sallıyorum. Bakın burada bir elektronlar alma verme olayı var. Alma verme olayı olduğu için bizim İyon yüklerimiz ya da yükseltgenme basamağımız dediğimiz kısmın değişmesi gerekiyor. Mesela oksijenin atom numarası sekiz. O zaman iki altı dersem bakın bunun iyon yükünün olması gerekiyor. Son katmanı tamamlayacağı için sekize iki olması gerekiyor. Alındığı için eksi yanına sayısal değeri ya da mesela hidrojen. Hidrojenin bir genelde arkadaşlar artı bir olarak yazılıyor. Bu artı bir şudur. Sanki bir elektronu yanındakine veriyormuş gibi. İşte bu artı bir, bu eksi iki olayları sürekli kendi aralarında değiştiği için bunlar aslında elektrokimyasal olaydır. Bu elektrokimyasal olaylara da redoks diye geçmesi gerekiyor. Peki şimdi ben altta üç tane örnek yazdım. Bu arada şu alttaki yazılan sanki şuradaymış gibi düşünün çünkü devamı. Diyor ki C iki H beş O H yanıyor diyor oksijen gazıyla ve karbondioksit su çıkıyordu. Bu redoks mudur değil midir diyor. Yani biz burada size ne öğretmemiz gerekiyor? Bir tepkimenin redoks olup olmadığını öğretmemiz gerekiyor. Peki şöyle bakıyoruz arkadaşlar. İlk önce herhangi bir element tek başına bulunuyor mu? İşte sağında iki yazıyor. Sağında iki yazması önemli değil. Tek başına bulunuyor mu? Bulunuyor. O zaman biraz sonra da göreceğim. Bunun elementel hali diye geçer ya da molekül hali. Buna sıfır der arkadaşlar. Oksijen burada eksi iki değerlikle aldığını varsayarsanız burada sıfırdan eksi ikiye bir geçme söz konusu. Hocam nereden bileceğiz? Bak yukarıya ben yazdım o yüzden. O zaman bakın sıfırdan eksi ikiye geçiş var. Sıfırdan eksi ikiye geçiş varsa burada ne vardır? Redoks vardır arkadaşlar. O zaman bu nedir? Redoks dememiz gerekiyor. Ya da hocam ben nasıl anlayacağım? Genel olarak dersen eğer arkadaşlar kimyasal bir tepkimenin sol tarafında yalnız başına olan bir element varsa, yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Sallıyorum. Burada C O iki olsaydı artı C iki H beş O H olsaydı. Hocam burada genel anlamda var diyebilir miyiz ya da yok diyebilir miyiz? Şöyle bakman gerekiyor. Burada karbon artı iki tane oksijenin yükünün toplamı sıfır olması gerekiyor demem gerekiyor. Fakat bize elementel halde verilirse yalnız, yani tek başına verilirse o zaman bu kimyasal tepkimeye girerse burada redoks var diyebilirim. Peki hocam aşağıda bir asit baz tepkimesi görüyorum. Nasıl gördün diye sorar gibisin. Burada H iki S O dört asit, magnezyum hidroksit baz. Asit baz tepkimesidir diyebilirim. Asit ve baz tepkimesi diyebilirim. Peki redoks diyebilir miyim? Asit baz tepkimelerinde arkadaşlar indirgenme, yükseltgenme olayı olmadığı için asit baz tepkimeleri redoks değildir arkadaşlar. O yüzden redoks değildir. Peki alttakine bakalım. Bu alttaki tepkime aslında girişin özeti arkadaşlar. Neden? Hocam burada normalde ne var? Çinko var katı halde ve yük yazılmamış. Arkadaşlar yük yazılmıyorsa bir elemente bunun yükünü biz sıfır kabul ediyoruz. Peki sonrasında ne yapıyoruz? Bakın bakırın yükü kaç? Artı iki. Hocam bakırın yükü artı iki iken Bakırın yükü bakın yazılmamış nedir? Sıfırdır. Çinkonun yükü sıfır iken çinkonun yükü kaç? Artı iki. Hocam bakın burada ben bir şey gördüm. Nedir? Çinko sıfır iken çinko artı iki. Yani burada ne olmuş? iki tane elektron vermiş demem gerekiyor. Bakır ne olmuş normalde? Bak artı iki iken yazılmamış sıfıra inmiş. Burada inmiş mi? Yani artı iki, artı bir, sıfır. iki tane elektron ne olmuş olması gerekiyor? Almış olması gerekiyor. Bakın ben ne dedim? Almış, vermiş. O zaman burada ne vardır? Redoks vardır demem gerekiyor. İndirgenme nedir? Yükseltgenme nedir? İndirgenme yarı tepkimesinde arkadaşlar element elektron alır ve bu olaya ne diyoruz? Redüksiyon olayı diyoruz. Yani şurada karaladım birazcık ama bunun genel bir gösterimi var arkadaşlar. İsterseniz buradan anlatayım, sonra birazcık işte elementlerin elektron alması ya da vermelerini yazalım. Arkadaşlar eğer girenler kısmında, yani burası girenlerden ürünlere dönüşüyordu ya, girenler kısmında elektron varsa biz buna ne dememiz gerekiyor? Elektronla tepkimeye girmiş. Yani elektron almış dememiz gerekiyor. Peki madde elektron alırsa ne olur? Biz bir sayısal doğru çizelim şöyle. Bakın şuraları düzgünce çizeyim. Sayısal doğru çizdiğimiz zaman aşağı eksi sonsuz, yukarı artı sonsuz diye geçiyor. Elektronun yükü bizim için nedir arkadaşlar? Eksi yüklü. O zaman herhangi bir element elektron alırsa ne olması gerekiyor? Eksi sonsuza yaklaşması gerekiyor. Eksi sonsuza yaklaşıyorsa biz bu tepkimeye ne dememiz gerekiyor? İndirgenme tepkimesi dememiz gerekiyor. İndirgenmenin diğer ismi neymiş o zaman? Eksi sonsuza yaklaşma tepkimesiymiş. Ve bunu yarı halde yazarsak ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Sadece bak şuraya elektron aldığı hali yazmış. Elektron verdiği hali yazmamış. Tam kimyasal tepkime yazmamış. Ki kimyasal tepkimelerde elektronlar ileride göreceksiniz yazılmaz arkadaşlar. Eğer elektron yazılıyorsa, burada olduğu gibi, bakın burada olduğu gibi yazılıyorsa buna yarı tepkime diye geçer. Yani yarı tepkime bizim için neymiş? Elektronun yazıldığı, bakın burada da elektronun yazıldığı tepkimeymiş. Yarı tepkime bu. Peki indirgenme, yani eksi sonsuza gerçekleşiyorsa, gidiyorsa biz buna ne dememiz gerekiyormuş? İndirgenme dememiz gerekiyormuş. Bir de iki tane bir şey yazmışım burada yıldızda. Elektron alan madde indirgenir. Yani biz eksi sonsuza yaklaşıyorsak ne dememiz gerekiyor? Madde indirgeniyor dememiz gerekiyor arkadaşlar. Unutmayın, elektron yükü eksi olduğu için siz elektron alırsanız eksi sonsuza yaklaşırsınız. Aşağıda da göreceksiniz. Eğer elektron eksi yüklüydü, elektron verirseniz yukarı tarafa artı sonsuza yaklaşmanız gerekiyor diyorum. Peki genel olarak diye bir gösterim yapmışız. Burayı birazcık daha büyütün. Arkadaşlar bakın, A dediğim madde tamamen katsayı, yani yükseltgenme basamağı, yani iyon yükü. Sallıyorum artı beş olabilir mi? Olabilir. Buradaki A dediğim sayı birden başlıyor, artı sekize kadar gidebilir genellikle ama artı sekiz Teorik olarak mümkün, pratik olarak mümkün değil. Genelde yediye kadar gidebilir diyebiliriz. Yani bunlar aslında rakamdır arkadaşlar. Yani hocam ben işte şey diyebilir miyim? Eksi on iki elektron diyemem. Sadece buradaki A sayısı benim için rakamı temsil ettiği için sıfır ile dokuz arasında olacak. sıfır ve dokuz dahildir diyebiliriz aslında ama sıfır yazılmaz. dokuz yazılır, bir de yazılmaz arkadaşlar. Peki buradaki X nedir? Buradaki X elementtir arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Mesela sodyum olabilir, klor olabilir, sallıyorum oksijen olabilir. Bunların elektron aldıkları tepkimedir aslında. Peki hocam ben hani bunu daha nasıl açabilirim? Şu şekilde genel olarak dediğimiz için herhangi bir element, bakın herhangi bir element girenler kısmında elektron aldığı gözüküyorsa biz buna ne dememiz gerekiyor? İndirgenme dememiz gerekiyor ki bak şimdi buraya eksi n diye bir şey yazmışım. Bu işte n dediğim sayı aslında buradaki A sayısıyla aynı. Ne demek istiyorum şu. Burası eğer iki ise bu n dediğim değer ikidir. Fakat indirgenme olduğu için eksi yük olarak geçmesi gerekir. Sallıyorum. Mesela sodyum normalde ne yapması gerekiyor? Elektron vermesi gerekiyor. Sodyumun bir elektron aldığını düşünürsek sodyum şuna geçer arkadaşlar. Sodyum eksi bir haline geçer. Peki buradaki bir aslında neymiş? İşaretin yanındaki değermiş. Eksi neymiş? Eksi de elektronu sembolize ediyormuş diyebilirim. Yükseltgenme olayında birazcık daha net oturacağına eminim. Arkadaşlar element eğer elektron vererek yukarıda neydi? İndirgenme için elektron alıyordu. Peki elektron veriyorsa ne olması gerekiyor diyorum? Artı sonsuza yaklaşması gerekiyor. O zaman ben yine bir tane sayı doğrumu çiziyorum. Burasına artı sonsuz, şuraya eksi sonsuz diyorum. Ne diyor? Elektron vermesi gerekiyor diyor. Arkadaşlar elektron nasıl yüklüydü? Eksi yüklü. Sen sallıyorum burada bir değerdesin. Eksi, eksi üç olsun. Sen eğer bir elektron verirsen bir elektron verdiğin için eksi iki olursun. Bir elektron daha verirsin eksi bir olursun. Bir elektron daha verirsin sıfır olursun. Ta ki elektronları bitene kadar diyorum. Verme ne demektir? Arkadaşlar verme şudur. Mesela kimyasal bir tepkime olduğunu görüyorsunuz. Kimyasal tepkimede şunu yapmanız gerekiyor. Ürünler kısmındakiler, bakın şurası ürünlerdi ya. Ürünler kısmında elektron var ise yükseltgenmedir diyebilirsiniz. Ya da şunu düşünebilirsiniz. Şurayı görmezden gelin. Sıfırdan yazılmayan sıfırdı ya, artı ikiye doğru ne yapmış? Bakın hemen çiziyorum. Şurası sıfır olsun, şurası artı iki olsun. Sıfırdan artı ikiye ne yapmış? Yukarı yönlü yapmış. Yukarı yönlü yaptıysa bu tepkime nedir? Yükseltgenme tepkimesi diye geçmesi gerekiyor. Ki buradaki elektron sayısı hocam niye var der gibisin. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde elektron sayısı da korunur. O yüzden artı iki İki tane eksi bir sıfırlar arkadaşlar ki yük de tutar diyor. Elektron veren madde yükseltgenir diye geçiyor. Elektron veren madde niye yükseltgenir? Çünkü yukarıya doğru hareket eder. Yukarıya doğru hareket ettiği için de buna yükseltgenme denir. Şimdi buna bir şey daha diyebilir miyiz? Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Burada ne var? Elektron var. O zaman buna aynı zamanda ne demem gerekir? Yükseltgenme yarı tepkimesi diyebilirim. Yani elektron yazıldığı için yarı tepkime oluyor. Sonrasında elektronu karaladığınız zaman sıfırdan artı iki yukarı yönlü, yukarı yönlü olduğu için yüksek, yükseltlen, yükseltgenme, yükseltgenme, elektron da burada tekrar açarsanız yükseltgenme yarı tepkimesi demeniz gerekiyor. Peki yukarıda aynısını diyebilir miyiz? Bak yukarıda da aynısını diyebiliriz. Genel anlamda şu A dediğime bakalım. Normalde yazılmaz sıfır var. Sıfırdan eksi bire gitmiş. Yani aşağıya yönlü, bakın sıfırken eksi bire gitmiş. Aşağı yönlü gitmiş. Aşağı yönlü giderse tepkime de neydi yine? İndirgenme diye geçiyordu diyorum. Burada mesela genel olarak yine bir gösterim var. Bu genel olarak gösterim bize şunu ifade ediyor. Herhangi bir element için yukarısı yazılmıyorsa sıfırsa artı n'e doğru gidiyorsa arkadaşım. Artı n'e doğru. Bak hemen şunu çiziyorum. Tepkime okumu. Şurası sıfır olsun. Artı sonsuz, eksi sonsuz. Artı n şuralarda bir yerdedir değil mi? N işte pozitif olmak zorunda bu arada. Yukarıya doğru gidiyorsa yine ne demem gerekiyor? Yükseltgenme. Hocam yükseltgenme tepkimeleri şuraya yazalım. Arkadaşlar yükseltgenme tepkimeleri genellikle metaller arasında olur. Yani atom yarıçapı arasında. Atom yarıçapı. Yani atom yarıçapı büyükse elektron verme isteği artar. Ne için? Metaller için. Bunu ileride göreceğiz. Aktiflik diye geçecek mesela bu sefer. Ametallerde elektron alma isteğine aktiflik diye geçecek. O dediğim gibi ilerleyen kısımlarda var. Genel olarak demişim ve bir örnek vermişim. Şimdi demire bakalım. Hemen ne yapıyordum? Elektronumu siliyordum. Yazılmayan ne vardı? sıfır. sıfırdan artı ikiye ne olmuş? Yukarı yönlü çıkmış. Mesela bakın kırmızıyı aldım. Normalde demir şurada. Demir sıfır. Demir şurası da artı iki olsun. Artı ikiye çıkmış. Yükseltgenmiş. Bu tepkim o zaman nedir? Yükseltgenme tepkimesidir demem gerekiyor. Sonrasında elektron sayısını da yazarsam bakın iki tane eksi elektronun gösterimi, elektronun işareti şu şekilde ya. Burada aslında şunu sembolize ediyor. Elektronun eksisi, yani bir elementmiş gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine sıfırdan artı iki. Her seferinde elektrona bakılmaz arkadaşlar. Elektron sadece kimyasal tepkimeyi denkleştirmek için kullanılır diyorum. Geçelim aşağıya. Mesela burada bir tepkime var. Diyor ki demir diyor bakırla tepkimeye girmiş. Demir artı iki ve suda katısı oluşturmuş. Hemen şunu yapıyorum. Bak demir normalde üstünde hiçbir şey yazmıyorsa sıfırdır arkadaşlar. Elemental halde olursa. O zaman burada da bakır sıfır. Ben ilk önce isterseniz bunların yarı tepkimesini yazmayı anlatayım size. Demiri alıyorum. Demiri alıyorum. Sadece gördüğüm kısmı alıyorum arkadaşlar. Bakın demir Demir artı iki olmuş. Yine buralarda ne var? Suda diye yazılmış. Şu da katı halde yazılmış. Kimyasal tepkime buymuş aslında. Ve bakın ben ne dedim? Yazılmadıysa yük sıfırdır. O zaman sıfır. Bak burada ne görüyorsun? Sıfırdan artı iki. Hemen sayı doğrumu çiziyorum. Burası artı sonsuz. Burası eksi sonsuz. Normalde sıfır şurasıysa artı ikiye yani yukarı yönlü gitmiş. O zaman bu nedir? Yükseltgenmiştir. Bakıra bakalım şimdi. Bakır artı iki idi. Bakır sıfır olmuş. Bu da neydi? Sudaydı. Şurası katıydı. Baktığım zaman bak artı ikiden sıfıra göremedim. Hemen çiziyorum. Şu şekilde. Yine şurası artı sonsuz, eksi sonsuz. Bakın şurası sıfır. Nereye geldi? Artı iki, artı iki. Artı ikiden sıfıra gittiğine göre ne yapmış? İndirgenmiş. Yani inmiş aşağı, indirgenmiş. Şimdi bir şey daha göstereceğim ama şaşırma. Benim elimde bu tarafta kaç yük var? Burada görüneceği üzere sıfır yük var değil mi? Ben sıfırı sıfıra eşitlemem gerekiyor. Ama burada nasıl yük var? Artı iki yük var. O zaman artı yükün olduğu kısmın aynı yerine, yani ne demek istiyorum? Burada artı iki var ya, buraya iki tane elektron koyarsam şu oluyor. iki tane eksi bir tane artı ikiden nötrler. Yani bu madde aslında iki tane elektron almış. Elektron alan da neydi? İndirgenirdi. Demire bakalım. Bak burada ne var yükü? sıfır. Burada artı iki. O zaman buraya ne koyabilmem gerekiyor sıfırlaması için? iki tane eksi yük. iki tane eksi yük de işte elektrondan geliyor diyorum. Elektron alan madde. Arkadaşlar elektron alan madde nedir? Görünüyor değil mi? iki tane aldı. Elektron alan madde neymiş o zaman? Bakırmış. Elektron veren madde neymiş? Bak ürünler kısmında yükseltgenen madde. O zaman bu da nedir? Demirdi. Şuraya da bakırı yazalım. İndirgenen madde. Arkadaşlar indirgenen madde neydi? Elektron alan madde. Elektron alan madde neymiş? Bakın bakır olarak çıkıyor. Yükseltgenen madde yani elektron veren madde. Elektronu burada kim verdi? Demir verdi. Bir de şunu söyleyeyim. Demir burada elektronlarını bakıra veriyor. Elektronlarını bakıra verdiği için demir iki tane elektron boşluğu çıkıyor arkadaşlar. Bu iki tane elektron boşluğunu bakıra veriyor. Bakır iki tane aldığı için sıfıra gidiyor ki burada bakın aynısını şurada yazdım. Demir bu sefer ne oluyor? İki tane elektron fazlalığı var. Yani açıklığı var. İki tane elektron açıklığı yüzünden artı iki yüke geçiyor. İndirgen ve yükseltgen madde nedir? Arkadaşlar buraya not olarak yazın isterseniz. İndirgen madde yükseltgenen maddedir. O zaman yükseltgen madde nedir? Yükseltgen madde de indirgenen maddedir. Yani burada tam tersidir. Bana indirgenen maddeyi soruyorsa Ben ne demem gerekiyor? Yükseltgen madde demem gerekiyor. İndirgenen maddeye ben ne dedim? Bakır dedim. İndirgen madde nedir? O zaman tam tersini soruyor. Yükseltgenen maddeyi soruyor. Ona da yine ne demem gerekiyor? Demir demem gerekiyor arkadaşlar. Ders birazcık sizi zorlamış olabilir. Bir sonraki videoda yükseltgenme basamağını anlatmam gerekiyor. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.